Takla attırıyorsun bize be ya.
<laughs>
Bir oyun vuruyorum böyle bir, bir şeyler yapıyorum. Amke yok. Takla paranda attırıyor bize amına koyayım. Yakın çatışma yüz kırk yedi olmuş. Kaç? üç yüz mü lazım? Aynen, yakın çatışma bizim işimiz abi. Genel bakış.
Ay.
Profile.
Bro bekle beni, ben bir sigara çıkacağım yeter.
Ya amına koyayım işte üfle gel şey follow'u koy bana. Bas ready'ye bas.
Oğlum indiriyorum bizi shitstorm'un ortasında ben sigaradayken.
Ya olmaz ya. Boş ver, sıkıntı yok. Üfle gel sen amına koyayım. Sen follow'u ver bana, tamam mı? Bana güven. <laughs> Trust me bro. Trust me. Bak şimdi çak follow'u git. Hiç sıkıntı yok. Ben taşıyacağım.
Nerede? Ha. Al bro.
Direksiyonu sen sür diyorum diyorum. Gene direksiyona ben geçiyorum amına. Amına koyayım birinden birini beceremiyor ki ya motoru ters çeviriyor. <laughs> Arabada adamları vuramıyorsun amına koyayım. İniyorum ben vuruyorum onları da. Griefing man. Griefing yapacağım sana. Aa dur şeyi ayarlamadım daha. Microphone. Neredeydi lan o? Ses. Yes, let's go. Şimdi aa bu sefer de sesim az gelir ama dur. Okey, şimdi olmuş olması lazım. Reis ne yapıyorsun amına koyayım? Şuraya çıkılıyor mu ki? Ih! Ah, böyle de atlamıyor. Oh shit. Uçak düşüyor aga. Hemen oh yanga atlayıverelim abi. Hemen atlayalım bir an önce. Orada da bir sikim yok galiba. Var mı inen? Ay Allah'tan inen yok amına koyayım. Yok değil mi? Aynen kimse yok amına koyayım. Çatı zaten boş.
U M P. Abi şu holoyu hiç beceremiyorum. Oh, tekliyi ver. Tekli güzel. En güzeli bu. O kaskın zaten hiçbir faydası yok.
Bro ne oldu? Fitliyoruz mu?
Ha bro, bir yerlere indim işte. Loot yok her zamanki gibi.
Var mı yine?
Aa, inen minen görmedim bro. Bakmadım daha doğrusu doğru düzgün. Bir bakındım şöyle etrafıma da bir sikim görmedim yani. Adam çıkarsa şaşırmam ama.
Sorun yok bro. Flash grenade'im var.
Gene zaten şey yok aynen. Mutant var bro. M on altı A dört var. Ne aldım lan ben yerden?
Mutant alayım ben.
Bir şey aldım yerden ama holoyu almış ama. Holoyu at. Oo kar. Oo, bazuka da var. Bir scope alırım bro. dört ve üstü. iki scope da alırım gerçi amına koyayım. Hiç sıkıntı yok. Oo, altı X. Efsane sniper. En beceremediğim silah. Şeye mi çıksak? Aha, cam kırıldı bro. Sen mi kırdın?
Ben kırdım.
Okey, sorry. Sağdan kırıldı gibi geldi de. Oo, uzun hızlı şarjör. Ne? Bu sensin değil mi bro? Amına koyayım. Şizofrene bağlı. Uzun hızlı şarjör lazım mı abi?
Olur.
Aldım. Susturucu lazım mı abi?
Olur.
Oo, bunu da ver. <clears throat> Hızlı şarjör.
Susturucuya gerek kalmadı, buldum.
Susturucuya gerek kalmadı mı? Karın bu kadar mermiye ihtiyacı yok abi. U M P. Al bro.
Thanks.
Bu hamamların da tek girişi şu kapı amına koyayım. Mavi çip. O arabayı buldum. Biz neredeyiz?
Güzel.
Safe'teyiz. Safe'i bize atmış amına koyayım. Abi şu U M P'yi başka bir silahla değiştirirsem iyi olur ama M P beş falan bulursam süper olur yani.
Bu ne lan? Ha, repair. Bir tane daha ver abi. Acaba bu bölümde M P beş var mı? Oo, çanta. El bombası ver abi.
Pırpır da benimle oynamaya çalışıyor şu an. Hayvan görüyor bu diyor. Bu amına kodumu ya, oynuyor zaten diyor. Benimle hiç oynamaya niyeti yok diyor. Rahatsız edeyim şunu diyor.
<laughs> Toksiği veriyor mu?
Mouse'a mouse'a pati atıyor. <laughs>
<laughs> Bırak. Bırak. Bırak o çe fidyon diyor.
He.
Abi bu anasının namı gibi boostum oldu ama.
Yarısını alırım Burak, hiç sıkıntı yapma. Aha, Dragon'u buldum, çok iyi.
Dragunov. Biraz daha mermi alalım abi. Şeyin mermisi. Bro M P beş falan bulursan haber etsene.
Tamam. Half grip güzel bir şey ya.
Ay aman koyayım.
Ondan takayım ben half grip.
Ben yatay matay takıyorum vallahi bro. Uzun hızlı şarjör mü? Abi el bombası almak istiyorum yerden ama şeyleri atmam lazım biraz. Smoke atalım abi iki tane. Bu kadar.
sekiz scope takacağım ya bu sefer.
Fuck! Neden alamıyorum ya?
Bro M P beş var burada.
M P beş mi var? Geliyorum. Bana bir göt bulsana bro. İşaretlesene M P beş.
Dur şurada. Heh.
Bir tane de göt bul bana bro. A R götü.
Tamam. <laughs> Pır pır. <laughs> Mouse'un üstüne oturuyor şu an.
Hayvan sana
Hayvan bana şu an toksik atıyor, çok fena.
toksikliyor. Oğlum bu, burada bu kadar loot var ve bir A R götü yok mu?
Haklı olarak.
What what what? Tommy. Tommy biraz boktan ya. Bizon mizon iyi ama. Bizon güzel, M P beş güzel, M P dokuz kral. Aptal aptal loot yapıyoruz. İlk fight'ta yatacağız amına koyayım.
Son bilet.
Aha, göt buldum. Tamam. Ben fullüm bro.
Tamam. Ben de fullüm ya. Çok bir şey kalmadı yani. O daha önceki bulduğun A R susturucusunu alabilirdim ama aslında şu an.
A R susturucusu yok ki bende bro. Ha.
Başka bulmuştun ya bir tane.
Onu onu attım ben amına koyayım. Shit! Atladım abi.
Kurto. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, bilgisayar mı oynayacağım benimle?
Backstep cat. Bari boost'um full gezeyim.
Masada mı gezineceğim Bay Pırpır?
Bari boost'um full gezeyim. Boost'um çok var çünkü. Full değilim ama tamamım yani. Aha, susturucu tabanca. He.
Tabanca için bende de var bro bir tane. Taktım hemen.
Helikopter
O ölenleri getiriyor bro şu an.
ölenleri getiriyor. Bize atlayan var mı?
Bize atlayan yok şu an için.
Bir ip gördüm. İpi var la helikopterin. Ha, biri iniyor bro.
Aa.
Biri iniyor.
Aa. Benim dur internet internet gidip geliyor.
Takip ediyorum.
Ha tamam.
İnternet mi gidip geliyor? Tamam, süper.
Ben yara yedim, oynayamayacağım bro.
G G mi?
G G büyük ihtimalle. Pırpır şu an oturdu şeyin üstüne, mouse'un üstüne ve beni ısırıyor.
İki kişi, iki kişi var bro. İki kişi iniyor. Şuraya.
Deneyeceğim oynamayı.
Şuraya indiler. Adamlar helikopterle nasıl iki kişi iniyor abi? Ha. Nasıl oluyor o iş abi? Ha, bunlar farklı takım. Tamam.
<laughs>
Ben amına koyayım, adamlar ikisi aynı takım iniyorlar. Gene ne cheatler yaptılar diye toksik atacaktım amına koyayım. Pırpır seni toksikliyor mu? Sev acık hayvanı amına koyayım. Acık ilgilen hayvanla.
Bugünden beri oynuyorum zaten onunla. Gene geçti şimdi bilgisayarın başına. Pati atıyor bana manyak.
Bro orada durursan keserler götünü. İki, num iki numaraya atladılar bro.
Bro mouse'a dokunamıyorum şu an. <laughs> Bro mouse'suz oynuyorum şu an. <laughs> Mousepad'le oynayacağım.
Ne yapalım ya? Gel geri dön şehre amına koyayım.
Gel buraya gel.
Sikmişim, boş ver. Drop mu geliyor?
Gel pır pır.
At drop'u kardeş.
Pır gel. Pır pır. Gel buraya gel.
Abo bro drop attı. Şuralara drop attı bro. Koşuyorum.
Arkamıza attı.
Aynen koşuyorum. Çok uzak değil. Çok yakın da değil.
Tamam.
Tarlanın ortasında amına koyayım.
Bilgisayar bilgisayar sıcak hava hafifliyor ya şu an. Hoşuna gidiyor.
Hı hı.
<laughs>
Oo, taşakları sermiştir oraya.
Aynen.
Pusiyi sermiştir oraya pırpır. Ta tarlanın ortasına atıyor. Amına kodumun çocuğu ya. Gidelim mi lan? Gideceğim amına koyayım. Yatarına sikmişim. Aha araba geliyor.
Ben ateş yiyorum bro, kurşun.
Araba geliyor. Sana kurşun mu geliyor? Of götüne götüne. Çok uzaktan sıkıyor sana bro. Gel gel devam et.
Aynen.
Gel bir drop'u alalım amına koyayım. Cover me bro. Çok çok şey istedim.
Nerede ki adamlar?
Bro adamlar sana sıkanlar anasının amında sesi bile gelmedi. Şuraya bir araba gitti. Dur bak ben sana söyleyeceğim. Şuraya araba gitti.
Shit, araba duyuyorum.
Aa, pırpır efendi. Aa,
Groza.
sıçtım ana.
Groza. Groza var ama Groza'yı ben istemiyorum abi.
Groza oynanmıyor. <laughs>
Groza'yı beceremiyorum oynamayı aynen. M G üç mü? Oh, bu çok güzeldi bro. Oh shit, somebody is coming to me bro. Cover me bro. Hold on. Hide bro, hide bro. Let them come bro. Hide bro. Hide, hide.
Geçiyor arıyor oradan.
Hide.
Aha. Yattılar galiba. Araba ters yattı sanırım.
Okay, never mind. M G üçü alacağım ama abi şu silaha bayılıyorum, onun için alacağım şu silahı ya. Şeyi bıraktım amına koyayım. M G otomatikte bu değil mi? Heh. Tamam, daha hızlı atışı var. İki tane C dördüm var bro. Birini vereyim mi?
Yok yok, yerim yok zaten abi hiçbir şey.
Yerin mi yok? Okay bro, we need to get out of here. Boost istiyor mu?
Boost alırım aslında var ya.
Al bro, come. I have a lots of boosts.
Oops. Thanks bro.
yedi altmış iki lazım çünkü bu peynir ekmek gibi mermi atıyordu bu silah. Neyse, alacağımızı aldık değil mi? Abi gene ürün yok diyor ya. Amına koyayım, C dördün birini atıyorum.
Bro C dördü ben de bıraktım. Kullanamıyorum. Yer yok.
Yer yok.
Taşa
C, C dördün birini attım bro. Boş ver, yapacak bir şey yok. C dörtsüz oynayacağız. Zaten bir sike yaramıyor pek. Fantazi kasacağız diye çantamızda şey yaptırıyoruz amına koyayım. Bro, we need to go safe. We need to go to safe bro. Bir tane kill'imiz yok daha amına koyayım. Çat diye yiyeceğiz kafamıza, öleceğiz şimdi amına koyayım. Gel şehirde yatarım amına koyayım. Ya da gerçi.
geliyor gene. <laughs> Ha, geliyor.
Pırpır mı geliyor?
<laughs> Yavaş yavaş yaklaşıyor bana.
Sen güldükçe hayvanın hoşuna gidiyor, geliyor toksikleme amına koyayım.
Gel. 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 Gel pırpır.
Araba duyuyorum. Önümüzdeki caddede bro. Önümüzdeki sokakta daha doğrusu.
Geliyor. Gel.
Pl- planör uçuyor.
Ona sıkıyorlar zaten.
Planörü efsane tarayasım var amına koyayım. Şöyle bir yere yatıp. Bro biliyor musun ne taranır o planör amına koyayım, biraz yakın olsam. Seyfe koşacağız mı?
Patlatırsın onu.
Tarladan seyfe koşacağız. Arabamız olaydı da bu sefer de yerimizi buluyorlar amına koyayım. Neyse koş bro. Yersek yatarız amına koyayım.
Dur bro bekle bir.
Ne oldu lan?
Boost basayım ya.
Boost'unu bas, ben full geziyorum boost. Boost'unu her zaman full gezeceğim bro. Yani mümkünse yanında varsa boost'u her zaman full gezeceksin. Amına koyayım yarrağı yedik biz bro. Hayatta sağ çıkamayız buradan amına koyayım. Önümüzde de kapışıyorlar. Amcık amcık. Ne? Korna yapıyor biri. Arabayı alabilirsek iyi olur. Bize doğru mu geliyorsun? Gitti o öçe. Sağda susturuculu sıkıyor birileri. Çok uzakta değil. Şuradan bir yerden birileri sıkıyor. Hay ananı sikeyim. Pırpır saldı mı bro seni?
Şu an için aşağıda bekliyor. Oyun oynamayı bekliyor. istiyor.
Pus, pu, şey yapıyor de pusuya mı yattı?
Bu seride de daha çok gözlerimin içine bakıyor. Bana duygu sömürüsü yapıyor. Böyle kendimi kötü hissetmeye çalışıyorum.
Play with me. Şurada adamlar bro geziniyorlar. Ama bizim geçmemiz lazım fight'a girmeden çünkü geç kalacağız. Bir araba daha geçti. Şöyle sağlı sağlı koş bro, şu adamlarla kapışmadan geçmem. Aha bir araba daha geliyor. Yere yattım bro. Ateş etme. Amına koyayım, daha arkadan sniper sıkıyorlar ya. Arkadan adam kar sıkıyor amına koyayım. Biraz beklesene bro. Pencereye baksana benim yanımdaki. Arkadan kar geliyor amına koyayım. Tam arkamızdan kar sıkıyor amına koyayım herifler. Buggy görüyorum ama buggy'yi... Ya herkes geri kalıyor. Aha Toros var amına koyayım. Gel atlayalım şuna da gidelim bro.
Hay ananı sikeyim. Helal bro. Bir can sarıyorum. Arkamızda adam var ona göre. Adam köşede bekliyor amına koyayım. Boost'u var abi adamın bol bol.
Çekerim azıcık.
Biz kırk saniye var. Nereye gideceğiz? Ananı sikeyim bro. Biz şimdiden gidelim. Atla arabaya. Amına koyayım ta. Şuradan çıkış var mı? Önümde bir duvar görüyorum. İnşallah geçiş var oradan.
Solda var. Sol. Aynen.
Ananı sikeyim. O arabayı oradan nasıl soktum çok merak ediyorum amına koyayım.
Çıktık.
Önümüzde adam var.
Sağımızda drop var.
Sola kırdım bro. Sağda adam var diye sola kırdım zaten. Shit bro. They are everywhere. Arkamızda bro. Durmayacağım amına koyayım.
Bro bak. Ta oraya götür bizi.
Okey.
En arkaya oturalım amına koyayım.
Adam vardır orada.
Biliyorum da en arkaya bir yere oturalım işte.
Okey.
Şu an.
Ya zaten yarısı suda. Tamam mı?
Hı. Tamam burası sikmişim. Yeter.
Bir can sarıyorum. Şuraya bir C dört kurasım geldi amına koyayım. Planör hala uçuyor mu amına koyayım? Uça uça geliyorlar bro. Şuradalar. iki yüz. Arkanı dön.
Görüyorum.
Sniper deneyeceğim o ibnelere amına koyayım. Yok amına koyayım, çok uzaktalar ya. Adamlar suyun üstünde uçuyor amına kodumun çocukları. Bro yaklaşırlarsa tarayacağım amına koyayım. Yok abi. Başka adam geliyor. Harika, ben de şarjörü bitirdim amına koyayım.
yedi yedi altmış iki alırım bro. Bir smoke düştü ama. Yerde adam var bro. Denizin kıyısındalar bro. Hay sikeyim. Deniz kıyısını görüyor musun?
Deniz kıyısını görüyorum. Şurada adam var abi.
Solunda da adam var bro. Ayak sesi geldi herifin. Bak smoke var ya bir tane. Yakın. Bro yanımda hemen. Biri daha var. Tamam. Bir saklan bro.
Bir sarıyorum bro.
Sar sar. Ben de bir boost içeyim. Adamlara loot'a ihtiyacımız yok zaten. Ta karşı evde adam var amına koyayım. Görüyor muyum ben o ibneyi? Gördüm. Şurada da adam var bro. İki numarada adam var bro. Hop biri seni denedi.
<clears throat> Arkadan deniyorlar.
Yandan yandan denedi aynen, dikkat et.
Deniz kıyısında adamlar var.
Bak suyun kurusunda hala adam var orada ya. Bomba atıyorum oraya bro. Blue zone var mı? Var. Burada bir C dört atasım geldi amına koyayım. Sağda da adam var amına koyayım. Şöyle sürünerek gitsem vururum o ibneyi de.
Çıkma abi, adam var.
Sürünüyorum ya, sikmişim amına koyayım.
Aha beni deniyorlar.
Çık çık, geride dur sen, geride dur. Bak. Tamam, burası naka. Hop. Bro ben düşeceğim. Cover me. Bir şey yap, ateş et. Bomba geldi. <laughs> Bro daha biri daha var orada. Ananı sikeyim, herif tam karşımda amına koyayım. Sağımızda adam var bro. Sağımıza bakabilir misin? Dur ben bakıyorum sağa. Kaçtı anasını siktiğim, vuramadım. Yatık olmayınca çok sekiyor siktiğim silah. Bomba geldi. Soldaki nişancıları bir türlü öldüremedik.
O kötü oldu evet.
Arkamızda da daha adam var mı bilmiyorum he. Şu yeşil çimlerin içinde. Bro gel su kıyısına, su kıyısına gel amına koyayım.
Şu yeşil araba var.
Gel sikmişim annesini. Görmüyorum ki orospu çocuğunu.
Yeşilli arabanın o tarafa bakacaksın abi. Bak karşı tepedeler.
Gördüm. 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 İki kişiler. Gel buraya yat bro. Arkamızdan da daha adam gelecek. Ön tarafla hiç kapışma. Can sar. Ben arkaya bakıyorum. Arkaya bak bro.
Tamam.
Yan yana durmayalım diyeceğim de.
Duracak fazla yerim yok abi zaten.
Safe daralıyor bro. Şu tarafa doğru baksana sen bro. Şu iki numaraya doğru.
Hı hı hı.
Ben şuralara bakıyorum.
Arkaya bizim arkaya bastılar bro.
Arkada aksiyon çok amına koyayım.
Aynen. Bizim o nişancıları bastılar.
Nişancıları bassınlar. O esnada koşsak mı ki? Koşuyorum amına koyayım. Sen arkaya bak bro. Bak daha orada fight dönüyor. Arkaya bak. Yanıma gelme lan. Yan yana durmayalım amına koyayım. Gördüm orospu çocuğunu da. Kopisi olacak bro, dikkat et.
Hı hı.
Bro bir ayağa kalktım. Biri daha gitti. Ananı sikeyim. Beni taradı ama. Görmüyorum herifi. Görüyor musun?
Tepenin arkasında hemen. Tepenin şu şu tepe var ya bak.
Şurada değil mi? Tamam. Görmüyorum herifi bro. Görürsem yiyeceğim.
Ben yattım abi.
Yatırdı mı seni? Gözü görmüyorum ki herifi amına koyayım.
Bana gel istiyorsan diyeceğim ama çok uzaksın.
Yo yo gelemem. Bu ibne benim ona o kadar yakın olduğumdan ben de haberdar değil bence ama.
Ya senin arkana bakayım azıcık şöyle arkandan gelen var mı yok mu diye.
Aynen, bana onun infosunu ver bro.
Sağ tarafından var abi.
Tamam.
Bak. Şu değil, onu ilerisi yani. Şöyle bak şu ağaç. Heh. Onun dışında direkt böyle tam arkandan gelen kimse yok.
İki kişi biziz, bir de bir bir bu ibneler kaldı değil mi?
Ha, ben bayağı yaklaştım sana ha.
Bro şu çukura gelirsen anca. Hap içsem duyar mı beni o orospu çocuğu?
<laughs> Denize drop attı. <laughs> Hadi. Hadi. Yetiş. Hadi.
Sesi verdik, sesi verdik, yarrağı yedik, öldük amına koyayım.
Kaldırıyorsun ama.
Yat Cansar bro.
Aynen.
Cansar ben bakıyorum.
Sarıyor.
Sonra bir boost içeceğim.
Boost'un iş bakıyorum.
Tamam bak brocum. on bir saniye kaldı, herifin biri burada, üstüne koşup ikisini de vurmamız lazım bro. Biri sağda. Ha süper, tamam bir vs iki kaldık.
Hı hı.
Bunu da vurmamız lazım bro. Bir şarjör değiştireyim. Sağlı koş. Yon ben, sen sollu koş. Lan seyfe girdim amına koyayım. C dört kurayım mı amına koyayım? Where bro?
Bro bro çok az.
Hadi G G.
Tamam.
Bir an vuramayacağım sandım amına koyayım.
Winner winner chicken dinner.
Winner winner chicken dinner, sana saygısızlık yapayım amına koyayım. Gel gel, gel dans edeyim sana, dur. <laughs>
<laughs> Ben
G G.
Semih.
Seni kaldırabiliyor mu? Aa, reste atılıyormuş. Ne nasıl kaldıracağım lan? Dur, başka bir şey geldi aklıma. Şu ibneyi alayım da denize atayım amına koyayım.
Ben çıktım oyundan.
Aa, çıktın mı? You fucking shit.
Seni ne izleyeceğim oğlum?
Hadi G G amına koyayım. Aynen.